Herkese merhabalar Sofilerim, ben Sofi. Bugün yanımda İlaydacığım. Merhaba Efekan. Merhaba Aysima. Merhaba. Ve Engin abi. Merhaba. Robi. Merhaba. Mozi. Merhaba. Bugün İlayda'nın cinsiyet partisi olacak yani. Bakalım neler olacak. Çok heyecanlıyım gerçekten ben bayağı ve. Siz ay sen heyecanlıysan ben kendimi düşünemiyorum bir tane. Böyle ailecek yapacağız. Başka hiç kimse gelmeyecek çünkü hiç kimsenin gelmesini istemedik. Evet öyle. Öyle yani. Bizim kompozisyonumuz gibi bir şey var arkadaşlar bu arada. Yani biz ailecek kutlamayı seviyoruz daha çok. Ailecek vakit geçirmek filan. Siz ailecek vakit geçirmeyi sever misiniz bilmiyorum ama yani ailecek kutlayacağız biz. Tamam, şimdi içeri girelim. Aynen. Burada kutlayacağız arkadaşlar. Sandalyeler var. Biz böyle geçelim anneciğim, geç otur sen de. Direkt hemen yapacak mıyız ya? Evet ya, niye yapmayalım? Direkt yapacağız tabii ki. Çok heyecanlandım. Ya ben en arkaya geçeceğim. O zaman patlatıyoruz. Tamam mı? Evet. İyi o zaman. İlk pastayı keselim ya. Aynen, pasta pasta pasta. Kesiyorum, kesiyorum. Kesip geliyorum. Kesiyorum. Aa! Bu kız. Aa, pastadan çıkmadı. Doğumda öğrenecekmişiz. Ne demek doğumda öğrenecekmişiz? Evet, doğumda öğrenecekmişiz. Ne demek doğumda öğrenecekmişiz ya? O kadar para verdim ben bu otele. Doğumda öğrenmeyeceğiz herhalde. Bence de. Evet, kuzenim. Bizi istiyoruz. Tamam tamam kız, şaka yaptım. Çiçekler patlayacak hangisiyse o. Pastaları kesip bir. Bir, iki. Kızlar gelin gelin gelin. Anneciğim dur sen çok. Geç bakalım Efekan ortaya geçsin. Sen Efekan. Tamam. Hı. Bir, iki, üç. Elinize alın bakalım babanın kardeşinin ikiniz. Geç babacığım şöyle. Bir, iki, üç.
Aa! İki tane patladı. Bir dakika. Alo. Düşündüğüm şey mi? İkizlerimiz olacak. <laughs> Evet. Ay. Bu ne demek? İki tane kardeş değil mi tatlı? Hayallerim. Neyse kız olacak. Bir tane de erkek olacak yalnız. <laughs> Çok mutluyum. O... Ne oldu? Çok kötü. Dur ben midem çok bulandı. Gideyim. Midesi bulandı herhalde ya. İkizimiz olacak be. Evet, tebrik ederim abi. Dostum. Pastalar da birazdan kesilir. Evet, yeriz. Tebrik ederim Efekan. Tebrik ederim Aysma. Teşekkür ederiz. <laughs> Tebrik ederim abi. Senden de ikinci çocuğu bekliyoruz. Ne oldu lan? Abi şey ya. Başka bir şey olmadı. Kırdıysam özür dilerim ha. Ne kırılacağız? Beş saat sonra. Ya nerede kaldı bu ya? Ya tuvalettedir. Ben bir gidip bakayım bari. İkizleri olacak ya. İlayda! Yardım edin. Ne oluyor ya? İlayda! Çabuk, çabuk hastaneye gidelim. Bence de. Evet arkadaşlar, biz şimdi onlar hastaneye gider. Biz çocuğuz diye bizi hastaneye almıyorlarmış. O yüzden biz de buraya geldik. Hadi girin içeri. En güzel günümüz berbat oldu ya. Evet. Evet, içeri geldik. Ben size bez vereyim mi? Hani siz bez veriyor, veriyorum ya. Evet abla ver. Evet Aysma abla. Tatlım ben kıyafetlerini de zaten şu valize koyarım. Annenler giderken götürür. Allah Efekan bu senin. Ben de eşyalarımı koyayım.
Evet arkadaşlar, şimdi biz giyindik. Annemlerin gelmesini bekleyeceğiz değil mi Efekan? Evet arkadaşlar. Mozu'ya da böyle giydirdim. Mozu da emziğini getirmiş. Emziğini koyduk ona da. Emzik kutusunu da şuradaki şeye koydum. Şimdi onlar oyuncaklarla oynarken ben de gidip onlara bir şeyler yapacağım. Çünkü hiçbir şey yemediler. Acıkmışlardır. O yüzden bir şeyler yapacağım. Orada yeni televizyonumuzu gördünüz mü? Bence çok güzel. Evimize de birkaç değişiklikler yapmayı düşünüyoruz biz. Ben şimdi onları nasıl hazırlayacağım? Umarım kardeşlerim iyi olur. Umarım Efekan. Neyse Efekan'a da oyun oynayalım ya. Evet ya. Bak bunlar benim eş oyuncaklarım, tamam mı? Erkek oyuncağı. Efekan, ben şunlarla oynayabilir miyim? Benle değil de şu uçakla. Oyna da onun oyuncağı nerede? Buradaymış. Sen istediğinden oyna da. Efekan, bunun oyuncağın bir tanesi yok ki. Tamam bulur. Ha, koy. Tamam hadi oynayalım şimdi, tamam mı? Tamam. Bak şimdi burada bir tren geçiyormuş. Sen de uçakmışsın, tren üstüne düşmüşsün. Ben de size yardım etmeye geleceğim. Tamam. Şimdi üstüne binebilir miyim? Tamam bin. Benim uğur böceğim de var. Ablamın eski uğur böceği. Onu çıkartayım mı? Alo çıkart. Tamam dur. Çıkardım hadi bin. Tamam. Düşüyorum. Düştü, inanamıyorum. Çok üzülüyorum. Uçum düştü çünkü. Çok üzülüyorum. Hi hi hi, yardım edin. Hemen geliyorum. Kim yaptı bunu? Hemen düzeltelim. Çok çok. Teşekkür ederim Kaptan Amerika. Uçağım artık düzeldi. Sevgili sevgili dostum. Senin yok. Ya noodle da yok kalmamış ki. Ne yapacağım ben bu çocuklara ki şimdi? Waffle yapayım en iyisi. Aynen aynen waffle yapayım. Bunlar benimdiler. Ben bunlardan yiyorum. Mecburen kardeşimin böyle şeyini bile almıştık. Çok komik duruyor. Mecburen Mozi bunu yiyecek ya. Şöyle bir bardak alayım. Mozi bunu da yiyecek, yapacak bir şey yok. Ha, zaten şu bebek şeyine oturur isterse.
Efekan'la biz burada yiyeceğiz çünkü. Tamam, waffle yapayım benim için. Alayım. Zaten annem bana böyle öğretmişti. Böyle yapılıyor. Ah, açıldı bile. Zaten. Ama waffle hamuru bitmesin birazcık daha. Birazcık daha dol. Bir tanecik daha doldurmam lazım. Bu da pişsin. Bu da pişsin. İşte şimdi bunu da bırakayım. Daha elime mi almam lazım bunu ya? Üf. Yemiyor işte. Heh. Bunu da kendime koyayım. Hep herkese bir tane yeter herhalde. Ben şunlardan yapayım geleyim. Tamam. Çok lezzetli bir sofra yaptım bence. Çocuklar. Efekan. Moze'de. Deli Oyoş. Abla noodle yaptı mı? Ablacığım noodle yoktu da. Ben şey yaptım ya deydi. Waffle. Sana böyle bolunu yaptım. Sana da çilek reçelle. Teşekkür ederim. Sana orada rahat edemeyebilirsin. İstersen buraya geç. Ben hiç buradan yemedim ki. Peki benim yanıma geçmek ister misin? Burası nasıl? İyi. Sandalyeden bir tane daha var. Dur getireyim. Bunu annem kardeşim için almıştı da. Evet hadi yiyin bakalım. Afiyet olsun hepimize. Evet afiyet olsun hepimize. Efekan şeyini çıkar. Tamam abiler isterdik sen de. Hadi yiyelim. Ay vallahi ilk erken doğum oldu. Aynen. Aşırı yorgunum. Ben de bayağı yoruldum bu arada. Ben de. Evet ya. İki bizim eve uğrayıp üstümüzü başımıza değiştirdik. Evet. Nerede adam? Arkadaşlar annemler de aldı herhalde çünkü kapı çalıyor. İnşallah annemler gelmiştir. Kardeşlerim görmek ister. Ne oldu? Kamera uçtu. Annem de görmek sabırsızlanıyorum. Anne. Anneciğim, kardeşlerin. Kaçma. Anne, çok tatlılar. Benim kardeşimin beşiğini yerleştirdim mi? Evet. Tamam hadi koyalım onları o zaman. Oturun şöyle isterseniz. <laughs> Aysma. Bir tane kardeşim. Anne adlarını ne koyacaksınız? İsmini hala karar vermedik arkadaşlar. Evet. Bu kız mı? Evet anneciğim. Bunu öyle yapalım. Onun hangisi erkek hangisi kız bak. Aslında adlarını belirledik biz. Gel babamla bayağı bir düşünmüştük. YouTube için. Anneciğim. İstersen kapıyı bana ver Aysma. <laughs> Arkadaşlar merhaba. Ee, bebeklerin adını şimdi belirleyeceğiz. Evet, ne düşünüyorsunuz? Evet, bebeklerin adı ne olsun sizce? Evet, aynen ne olsun? Biz aslında düşündük. Dur, isterseniz şöyle alalım. Erkek olan adına şey koymak istiyoruz aslında. Hani Efekan ya erkek olan. Yani benim oğlumun adı Efekan. Onun adı Efe Yiğit olabilir. Enver. Efe Yiğit olsun. Yiğit Efe. Evet, Yiğit Efe. Tam Yiğit Efe olsun. Kız. Hmm, bilmiyorum ki. Anne ben koyabilir miyim? Koy. Esila olabilir mi? Aysma Esila. Ha, iyi olur, o olsun o zaman. Yaşasın. Eh, o zaman kararları verdik. Aynen. O zaman bebeklerimizin büyümesini bekleyeceğiz. Aynen. Evet. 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 O zaman ben gidiyorum. Canım, kızımızı da uyandıralım biz. Çok tatlılar anneciğim. Anne. Daha dinler mi? Evet, arkana bak bakalım. Doğdular mı? Çok tatlılar. Hatta yine erkek olan adı Yiğit Efe. Kız olanın, kız, kız olanın adı da Esila. Çok tatlılar. Evet. Kıyafetlerini de alalım. Hadi gidelim. Canım biz gidiyoruz. Ben sizi geçireyim. Yok, gerek yoktu. Ay olur mu öyle şey kız? Görüşürüz. Görüşürüz. Bay bay. Bay bay. Ay. Ay üstümü değiştireyim. Şöyle rahat şöyle. Toplayayım. Hı.
Vallahi billahi çok yoruldum. Birazcık pencereyi açalım, hava girsin değil mi? Aynen. Doğum da yaptım. Vallahi çok yoruldum. Biraz erken bir doğum oldu ama neyse. Ben yatıyorum. Hadi sen de yatağına geç artık. Tamam baba, iyi geceler. Abla. Sakın kardeşlerimiz doğdu. Ne? Nerede? Arkamda var. Çok tatlılar. Adları ne? Erkek olanın adı Yiğit Efe. Oo, benimki de Efekan. Evet. Kız olanın adı da Esila. Hmm, güzelmiş. İkimizin ismine de çok benziyorlar. Evet, hadi yatalım artık. İyi geceler. İyi geceler. Ben de yatayım en iyisi. İnga. İnga. Ay. Bismillahirrahmanirrahim. Ay. Yiğit Efe. Ağlama anne. Yiğit Efe ağlıyor. Ki. Anne Yiğit Efe ağlıyor. Anneciğim, versin onu bana. Oğlum ya ağlamış benim oğlum. Yani korktum gerçekten bayağı bir. Hadi canım, Yiğit Efe'nin sütünü ısıtır mısın? Ana süt içirecek misin? Ay, anne süt, ben de süt diyorum ya. Emzireyim ben onu en iyisi, sen çık. Tamam. Selam ablam. Uyu neyse ki. İnga İnga. Alo. Ay sen ağlıyor musun? Ağlamasın değil. Dur ben şunu anneme götüreyim. Çok da ağırsın. Anne. Ay anneciğim. Bir tanem varsa onu düşüreceksin. Oğlum anneciğim ağlama güzel kızım. Hadi oğlum sen yat. Tamam. Ay çocukların beşiğini bizim oraya alalım en iyisi. Engin. Efendim canım. Çocuklar ağlıyor da bizim çocuklar da rahatsız oluyorlar. Bizim çocukların beşiğini şuraya alalım en iyisi. Tamam ben taşıyayım hemen orta tarafa. Tamam taşıdım canım. İyi ben de emzirdim zaten. İlk dakikaya uyurlar.
Hayatım. Yiyorlar.